Arslan Bulut, gördünüz mü Türkiye yüzyılını? Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, aile ile ilgili güncel meseleler çalıştayında bir konuşma yaptı ve çalıştayda Türkiye'deki demografik değişimin de ele alınacağını bildirdi. Böylece Diyanet İşleri Başkanı'nın şahsında devlet, Türkiye'de artık demografik yapının değiştiğini itiraf etmiş oluyor. Diğer haber ise Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'dan. Erdoğan, Türkiye Cumhuriyeti, Kürt, Türk, Arap, Sünni, Alevi ayrımı olmadan 85 milyonun tamamının ortak yurdudur. Bu millet bizim, bu ülke hepimizin dedi. Bu durumda Türkiye yüzyılı nasıl olacak bakalım. Bilindiği gibi anayasanın 66. maddesinde vatandaşlık tanımı, Türk devletine vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür diye yapılmıştır. Erdoğan'ın açıklaması anayasaya temelinden aykırıdır. Ama kendisinin milletin çeşitliliğine dayanan anayasa yapacağız vaadiyle ve Malazgirt zaferine ortak çıkarmasıyla uyumludur. Yıllardır bu konularda uyarılar yapıyorum. Açılımın Şifreleri adlı kitabımda tamamen bu konularla ilgilidir. Birkaç hatırlatmada bulunayım. Avrupa Birliği, Hollandalı tarihçi Erik Zürcher'e, Türkiye'nin çok uluslu bir devlet haline gelmesi ve Türk dili ve kültürüne bağlı devlet yapısına son vermesi için bir kitap yazdırdı. Korkut Özal 2008 yılı Kasım ayında Ali Kırca'nın Siyaset Meydanı programında ağabeyi Turgut Özal'ın Cumhurbaşkanı iken kendisine Türkiye'nin adının Anadolu Cumhuriyeti olarak değiştirilmesinden söz ettiğini açıkladı. Daha önce de Altemür Kılıç, Turgut Özal'ın Cumhurbaşkanı iken kendisine bir harita göstererek Türkiye ile Irak'ın kuzeyinin bir konfederasyonda birleşebileceğini söylediğini yazdı. Abdullah Öcalan ise önceleri Demokratik Cumhuriyet diyordu. Öcalan sonradan kavramı demokratik özerklik şekline dönüştürdü ve nihayet demokratik konfederalizm demeye başladı. PKK adına Murat Karayılan, 2003'ün Nisan ayında Kandil'de Türkiye'den giden gazetecilere şematik açıdan demokratik konfederalizm ile yeni Osmanlıcılık arasında benzerlik olabilir. Sınırların hafifletilmesi, Arap, Kürt, Türk'ün birlikte yaşaması falan. Bu açılardan benzerlik vardır. Ama biz Orta Doğu'da halkların demokratik bir biçimde bir arada yaşamasından yanayız diyerek neyi hedeflediklerinin altını çizdi. Öcalan, Karayılan veya PKK'lı yazarların ortaya koyduğu bu anlayış, 22 İslam ülkesinin haritasının değiştirilmesi demek olan ABD'nin Büyük Orta Doğu Projesi ile birebir örtüşmekteydi. Diğer taraftan İngiltere'nin Birinci Dünya Savaşı öncesinde planladığı, Mustafa Kemal'in dehasına çarparak rafa kaldırmak zorunda kaldığı Dörtlü Konfederasyon modeline göre, Balkanlar, Kafkaslar, Orta Doğu ve Orta Asya diye dört federasyon oluşturulacak, tamamı ılımlı bir halife şemsiyesinde yönetilecekti.
Orta Doğu Birleşik Devletleri senaryosunu ise Bernard Lewis 1996 yılında İstanbul'da kısmen açıkladı. Talabani de hayalim İstanbul'un başkenti olduğu Orta Doğu Birleşik Devletleri dedi. AKP sözcüsü Ömer Çelik ise Ümit Özdağ'ın Erdoğan'ın Suriyelileri Türkiye'ye getirmekteki asıl amacı Türk devletinin demografik yapısını değiştirerek ümmet kimliğine dayanan yeni bir sosyoloji yaratmak ve bu sosyoloji üzerine amaçladığı hilafet rejimini oturtmak analizini doğrularcasına, burası tek millet olarak bizim vatanımızdır. Aynı zamanda Türkmenlerin, Kürtlerin, Arapların vatanıdır. Tüm etnik grupların sığınağıdır diye konuştu. Oysa anayasal olarak Türkiye'de egemenlik kayıtsız şartsız Türk milletine aittir. Merkez Bankası Başkanlığı'na atanan Hafize Gaye Erkan ise 2017 yılında bir gazetecinin sorularını cevaplandırırken, Amerikan hükümetindeki önceki dönemde görev yapmış karakterlerden birisi, benim de katıldığım bir toplantıda Orta Doğu'da Türkiye'nin konumunu çok farklı gördüklerini, sadece Türkiye için değil, Osmanlı'dan kalan civar ülkeler için Amerika'daki eyalet sistemi gibi United States of Turkey şeklinde daha geniş kapsamlı bir çözüm düşündüklerini söyledi diye bilgi verdi. Yani Türkiye Birleşik Devletleri. 30 Temmuz 2019'da ise aynen şu ifadeleri kullandım. Suriyeliler, Türk-Arap-Kürt Federasyonu'nun altyapısını oluşturmak üzere Türkiye'ye sürüldü veya getirildi. Suriyelilerin getirilmesi, Türkiye'nin nüfus yapısı değiştirilerek anayasa ve rejim değişikliğine gerekçe sağlamak için bir ön hazırlıktır. Bu sebeple geri gönderilmeleri safsaklanıyor. Bütün bu projeler Amerikan Kongresi'nin 1896 tarihinde aldığı gizli bir kararın devamı niteliğindedir. O karara göre Türkiye, nüfus yapısı değiştirilerek nüfus çoğunluğu Hristiyanlarda olan eyaletlere bölünecek. Devlet merkezi olan İstanbul'un başına getirilecek kişiyi ABD atayacaktı. İşte zaman zaman Yeni Osmanlı, şimdi de Türkiye Yüzyılı diye tanıttıkları yeni devlet tasarımı böyle bir projedir. Hatırlatma niyetiyle bilgilerinize sunulur.